Değerli hocam, tekrar rahatsız ettim ama yazmayı unuttum. Bu sabahın çok erken saatlerinde bir mail geldi ama internette dolaşıyormuş. Ee, Oyun Kuran Kod adlı isimli bir kişiden ben bizzat iletişim kurmayı başardım. Kendisi haberciymiş. Eğer doğruysa Fethullah Hoca'nın A B D'de öldüğünü ama sakladıklarını söylüyor ve haberinde iddialı gerçek ismini saklıyor ve hocanın uzun süredir canlı yayına çıkmadığını, canlı bağlantıda bağlamadığını anlatıyor. Sizin bu konuda yorumunuzu dinlemek isterim. Kendinize iyi bakın lütfen. Görüşelim. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Kendinize iyi bakın derken şimdi. <laughs> Ya böyle haberler uzun ömürlü olacağını gösterir Fethullah hocamızın inşallah.
İnşallah.
Öyle birine öyle haber çıktıysa bilin ki uzun ömürlü olacaktır inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah sağlık sıhhat versin. Mazlumdur Fethullah hocamız. Garibandır. Yapmayın, etmeyin. Yani hayır peşinde koşan bir insan. Hayır için. C I A'nin falan uşağı muşağı olmaz. Ne zoru ya. Bin bir türlü hastalığı, rahatsızlığı var. Değil mi ya?
Evet.
Mazlum bir insan, iki büklüm bir insan. Oturup C I A'yle mi uğraşacak ya? Onlara hizmetten mi uğraşacak yani? Ne çıkarı var ya? Olur mu öyle şey?
Evet.
Fethullah Hoca milliyetçidir, vatanperverdir. E, stil olarak tabii çekildirici, yani çekingen oldukları için biraz. E, işte Türkçe öğretiyorlar. E, seçkin böyle akıllı gençlere efendim mühendis yapıyorlar, doktor yapıyorlar. E, güzel, maşallah, iyi. Ama oturup böyle millete tuzak kurmak, oyun, onunla yapacak, bak açıkça söyleyeyim, çekinirler öyle bir şey. Yani öyle bir fıtratlar yok, ben tanıyorum onları.
Evet hocam. İnşallah.
Çekingenler. Yani o zannettikleri gibi bir sistem değil. İnşallah. Ya gölgelerine çekiniyorlar. Bayağı utangaçlar var. Yüzüne baksan yere bakıyorlar yani. Ne alaka ya?
Evet.
Yani öyle bir yamuklukları olsa, yani biz kanun hukukla yerle bir ederiz. Kim olursa olsun.
Evet hocam.
Babam olsa dinlemem yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Estağfurullah.
Ha? Öyle.
Bir şey olunca sizden yardım istiyorlar zaten.
Ya tabii bir şey olsa bana, bana söylemişlerdi. Epey oluyor yani. Yani e, şeyler, mahcup tinetli insanlar.
Evet.
Öyle pişkin, saldırgan, gözü kara var. Öyle bir şeylikleri yok. İnşallah. Bir de Fethullah Hoca'ya Allah uzun ömür versin ya. Yani zaten bütün ulema öldü.
İnşallah.
Yani büyük bölüm ölüyor, şey yapıyor. Bir aynı zamanda Mehdi devrinde öyledir. Ulema çekilecek, vefat ederek ulema kalmayacak. Sonra Mehdi.
İnşallah.